En boy oranını kavrama. Kamerayla çalışırken ve renderlamaya hazırlık yaparken görüntünün en boy oranına özellikle dikkat edilmelidir. En boy oranı görüntünün genişliğinin yüksekliğine bölümüdür. Bu yüzden televizyonunuzu ayarlarken muhtemelen görmüşsünüzdür. Geniş ekran olmasını mı yoksa 4'e 3 en boy oranında olmasını mı istersiniz şeklinde. Bu tür şeyler çekim yapmadan ya da renderlama yapmadan önce düşünmeyi gerektirir. 3ds Max'te varsayılan en boy oranı 4'e 3'tür ve bu render ayarlarıyla belirlenir. Böylece Render Setup Window'a yani render ayar penceresine gittiğimizde ana araç çubuğunda yanında küçük bir diyalog kutusu olan çaydanlıktır. Render Setup'a girelim. Çıktı boyutunu piksel değerinde genişlik ve yükseklik olarak ve son olarak resim en boy oranını göreceksiniz. Bu bir kare piksel en boy oranıdır. Yani piksel karedir. Ama görüntü 1.333'e 1 ya da 4/3 ve bu 640'ın 480'e bölümüyle de elde edilir. Yani 640 bölü 480 1.333'tür. Bu kamera görüntüsünü hızlıca renderlarsak nasıl göründüğünü görürüz. Böylece bu bir 4'e 3 en boy oranı. Bu değiştirilebilir. Diyelim ki 640'a 360 en boy oranı yapıyoruz. Ve bu yüksek çözünürlüklü televizyonlardaki en boy oranıyla aynı olan 1.778 değerindedir. Bunu renderlayalım ve gördüğünüz gibi geniş ekran en boy oranı elde ediyoruz. Birçok 3D programında olduğu gibi 3ds Max'te de en boy oranı kameranın bir özelliği değil, aslında render'ın bir özelliğidir. Ve en boy oranı ayarı render ayarlarında yapılmaktadır, kamerada değil. Tekrardan bunu 640'a 480'e çevirelim ve bu varsayılandır. Şimdi standart çözünürlükteki bir televizyonun boy oranına dönülmüştür.